Saygıdeğer misafirler, Manisalılar, bu programı bize sunan Şehzadeler Belediye Başkanımız Sayın Ömer Faruk Çelik'e sonsuz teşekkürlerimi ve Kültür Müdürümüz Ramazan Çevik Bey ve ekibine teşekkür ediyorum. Bu programı geleneksel hale getirip her sene Aşıklar Bayramı adı altında bu programı sürdürme imkanını bize tanıdılar. Bizi yakından uzaktan tanıyanlarınız vardır. 50 yıldır Manisa'da oturuyoruz halk ozanları olarak.
Bugün ağlayan kayaya hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bütün dostlar bir araya, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün dostlar bir araya, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yedi kızlı bu anaya, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ağlayan bu her kayaya, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aşıkların gecesine hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gönüller eğlencesine hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gönüller eğlencesine hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bacı kardeş bir arada, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İlaç olduğunuz yarada, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İlaç olduğunuz yarada, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bugün küçük yarın peder, buradan ta balkona kadar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buradan balkona kadar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Talebeler, hocalarım, kardeşlerim, bacılarım, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, bacılarım, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ali Rıza'nın hevesine, bakmayın dünya yasına, al bayrağın gölgesine, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Al bayrağın gölgesine, heyecan, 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 heyecan. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Axşamınız xeyir olsun. Xoş gördük sizləri, dəyərli soydaşlarım. Bu gözəl, möhtəşəm məkanda sizlərlə bir arada olmaqdan çox mutluyum. Çox möhtəşəm, çox gözəl bir yerdir. Aləmə igidlik doğan anadır. Yolu gün doğandan gün batanadır. Ünvanı yer adlı bir vatanadır. Bir ay sevgisidir, bir gün sevgisi, Türk'ün sevgisi. Tanrı dağlarından inip gelmiştir. Bozkırda bozkurta dönüp gelmiştir. O yurttan bu yurda dönüp gelmiştir. Hicran sevgisidir, sürgün sevgisi, Türk'ün sevgisi. Gökten geldiğinden göklere zamin, könlünde Tanrı var, dilinde amin. Dünyaya birinci gelen Adem'in ilkin sevgisidir, Türk'ün sevgisi. Adem'le Havva'nın gördüğü yaşta, başında dert de var, dertle savaş da, namusu nefsinden yukarı başta, Börkün sevgisidir, Türk'ün sevgisi. İyi bak, bu kale Türk kalesidir, bütün kalelerin ilk kalesidir.
Bizlere şeref verdiniz, bizlere değer verdiniz. Cambul cemaat, cümleten selamun aleyküm. 100. yıla kutlama. Düşman hançer dayamış, candan aziz yurduma, vatanperver paşalar, üzgün, çok üzgün bu duruma, kutlu yolculuk başlar, Samsun'a, Erzurum'a, engin denizlerden bak, yaylalara, dağlara, Cumhuriyet uzansın, asırlardan çağlara. Amasya'dan duyuldu büyüklerin muradı, Erzurum'da, Sivas'ta gaziler can adadı.
Of of anam of. Bir destanım vardır şehir kızına söngü yüreğimi yakamıyorum. Ya aman anneciğim sen erkenden kalk, ben öğleye kadar kalkamıyorum. Ana kalkamıyorum vay, babam kalkamıyorum vay. Aman anneciğim ne olur al getir, paran yoksa ayol veresiye bul getir. Esas krem pudra boy getir, milletin içinde kokamıyorum vay. Ana kokamıyorum vay, babo kokamıyorum vay.
Cumhuriyet uzansın asırlardan çağlara.
Türk oğluyam ey Türk'e, oğlu ey Türk.
Ebedi bu ülkeye.
O yurttan bu yurda dönüp gelmiştir. Bir yurt.
Evet, şimdi bir hoş geldin.